Bilindiği üzere ilgili kayıtlı yazıyla perakende işletmelerde sunulan pide, lahmacun, börek ve benzeri ürün harçlarından alınan numunelerde ürünün sunum şekline bağlı olarak vurgulayıcı ifadeler kullanılmadan servis edilen pide, lahmacun, börek harcı gibi ürünlerde kanatlı eti ve sakatat tespit edilmiş olması durumunda resmi kontrol sonucunun tağşiş olarak değerlendirilmemesi gerektiği belirtilmişti diyor. Şimdi devam var. Kim diyor? Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü. Domuz etini kasaplık et listesine alan, normal kasaplık et listesine alan bu zihniyet şimdi bizlere pidecilerde, börekçilerde, yani harç olarak yapılan işlerde örneklerini söyleyeyim.